Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size yeni bir video hazırlayacağım ben. Hatun ne yapıyorsun? Çay mı var? Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, yeni videoyla yine karşınızdayım. Bu seferki videoda sizlere burada nasıl alışveriş yapıyoruz, neler, nerelerden alışveriş yapıyoruz onu göstereceğim. Ee, umarım beğenirsiniz diye düşünüyorum. Walmart diye bir yere gideceğiz. Eğer planımızda başka bir yer yoksa bakacağız bakalım. Alışverişe hazır mıyız?
Evet, hazırız. Hazırız.
Evet arkadaşlar, az önce e, söylediğim gibi çıktık yola. E, size alışveriş merkezini gezdireceğim. Nerede alışveriş yapıyoruz? Aslında bir- birçok yerde alışveriş yapıyoruz. Bu alışveriş yaptığımız yerlerden en ucuzu ve her şeyi bir arada bulabileceğimiz bir yer. Hatta bildiğim dünyanın en büyük şirketi diye Walmart'a gideceğiz. Size Walmart'ı göstereceğim. Orada bazı malzemelerin fiyatlarını da sizle beraber bakmış olabiliriz. Bak, <laughs> bakacağız, bakmış olabiliriz. Bir ihtimal bakmış olabiliriz. Bakmamış da olabiliriz. Ama öncelikle arkadaşlar sor bir hele bir sor.
Sor bir. Niye baktık?
Niye baktık yani, evet. Şu anda e, Dunkin' Donuts diye bir yer var. Oradan kahve almak için duruyorum arkadaşlar. Bir kahve almam lazım. Uyanmam lazım. Uyanmadan olmuyor. Ya buraya, buna da drive-thru deniyor arkadaşlar. Arabayla giriyoruz. Arabayla isteklerimizi istiyoruz.
How may I help you?
Hi, let me get one medium coffee, cream and sugar, please.
Medium hot coffee.
Al bir şey istiyorsan. Yeah, just a, one medium hot coffee, that's all.
Cream and sugar, black.
Actually, uh, you know what? Uh, give me one medium coffee, uh, cream and sugar, and one medium coffee colada.
Okay, medium hot cream and sugar and medium coffee colada.
Yes, correct.
Do you want whipped cream on it?
No, no, I don't need a whipped cream. Thank you.
Okay, six twenty-three, you can proceed.
All right, thank you.
Welcome.
Böyle sırada bekliyoruz arkadaşlar. Aa, arkadaşlar önümüzde birkaç araç var, o yüzden bu şekilde oldu. Biraz bekliyoruz. Orada mikrofon var, menü var. Menüden seçiyorsun ne istiyorsan. Ardından arabayı sürüyorsun. Bir penceresi var. Pencereden e, parasını ödüyorsun. İster cash parayla, ister kredi kartıyla. Hatun!
Efendim.
Bütün her şeyimi bozdun. Kadın, kadın, neden bana bunu yapıyorsun?
Six twenty-three, how you doing?
Hi, how you doing, boss?
I'm good, champ. Anything all right?
Everything is great.
Good, good.
Benim zenci kardeşim bak. Bunları severim.
Ben senin yerin bu.
Hı hı. Aman Allah'ım, tırnaklarını da kes.
Guys, have a good day, all right?
Thank you very much boss. Thank you.
Thank you.
İğrenç.
Evet, tırnaklarını da kesebilirdin arada sırada. Hani toynaklarını derler bizde. Toynaklarını düzeltebilirdin. Wow. Evet arkadaşlar, kahvemizi de aldık. Şimdi e, videoyu kapatacağım. Biraz sonra tekrardan görüşmek üzere. Beni bana sor, yüreğime koy, anılara sor, bir dinle. <laughs>
Hadi cevap.
Ne?
İki kelimeyle beni bana anlat.
Seni sana anlatayım.
Ya anlat ya da öv. İkisinden birisi. Öv.
Ya arkadaşlar, başınıza böyle sorular gelen var mı? Yani eşiniz gelip de beni öv, beni öv, beni öv dediği oldu mu hiç ya?
Tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ve lil vel cahili vel kafirun. Hatun ne diyorsun sen ya?
Abi şu alt tarafı iki kelime söyleyeceksin adam ya.
Hatun vallahi bak böyle soruyu üniversitesinde sorsalardı ben sınıfta kalmıştım. Üniversite sınavına geçememiştim ya. Ha geçtim de ne oldu ayrı bir mevzu ama. <laughs> Aa, iki kelimeyle beni nasıl öveceğim seni ya?
Yahu ne bileyim yani. Ben bilsem sana sormazdım.
Sen bilmiyor musun? E bilmiyorum, bilmediğin soruyu bana niye soruyor? Böyle zor sorular soruyor.
Yahu Allah Allah, ben kendim...
<laughs>
Ben senden cevap bekliyorum şu an. Hadi.
Oo, benden vallahi vize memuru olsaydım kimse benden cevap alamazdı.
Hadi.
Hatun lafı dolandırıyorum, oraya buraya şey yapıyorum. Top çeviriyorum ama yani aklıma bir şey gelmiyor.
Fark ettim.
Seni iki kelimeyle öveyim.
Evet, sen zeki bir insansın herhalde.
Hatun o kadar zeki olsaydım işte Einstein'a rakip olarak pistlere çıkardım ama
Hadi aşkım. Yahu hiç mi bir şey gelmiyor, gelmiyor aklına?
nasıl övebilirim?
Yahu ne bileyim.
Mesela örnek ver.
<laughs>
<laughs> İşte bu, işte bu. Topu çevirirsin defans alanında.
Para yiyici. <laughs>
Yok, para yiyici. Evet, öyle bir özelliğin de var yani. Şimdi yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim.
Sadece benim değil ama bütün bay- bayanların bu huyu var.
Ya bütün bayanların var mıdır bilmiyorum ya. Olmaması lazım. Böyle bir huy varsa acaba aldırılabiliyor mu? Ameliyatla falan para harcama özelliğini aldıralım.
<laughs>
Ya da ne bileyim hani evleneceğimiz zaman ya ben şu özelliklerde istiyorum arkadaş, iki kilo şundan tart, bir kilo şundan tart diyebilme.
O zaman izdivaç programlarına gidiyorsun, isteğe göre buluyorsun.
Ya bıraksana, ben o, o izdivaç programına gideceğim ben. Hayvanat bahçesine giderim. Maymunlar daha güzel, yemin ediyorum. En azından daha akıllılar.
<laughs>
Güzelliğini bilmem de <laughs> daha akıllılar yani.
Evet.
O yüzden izdivaç programını geç Hatun.
Bak yine lafı karıştırdın ha.
Hatun lafı karıştırdıysan
Ne? Tökezledi.
Karıştırmışımdır. <laughs>
<laughs>
Ne diyeyim ben şimdi sana ya?
Hadi.
Hatun dedim ya işte ya.
Ne?
Kaçırdın sen galiba cevabını.
Aa, ben duymadım hiçbir şey.
Vallahi ben de söyledim, hatırlamıyorum. Acaba söyledim mi yani?
Ya.
O arada bir gitti geldi beynim.
Kendi söylediğini de hatırlamıyorum.
Tamam dedim ya işte.
Ne?
Ya Hatun vallahi zor sorular soruyorsun. Bir de kamera karşısında heyecan yaptım ben şimdi.
<laughs> Sen alışıksın kameralara hadi.
Ne kamerasına alışığım hatun, böyle izdivaç programlarına alışık değilim. Ben evlendim ya. Bu saatten sonra biz biz birbirimizi doğal olarak sev- seviyoruz.
Aşkım ben sana izdivaç programı
Sevmek zorundayız. Niye böyle sorular soruyorsun? Beni zorluyorsun.
niye sevmek zorunda olalım canım? Allah Allah.
Tabii zorundayız değil miyiz?
Mecburuz.
Mecbur. E tamam işte ben de ondan bahsediyorum. O yüzden neden hayatımızı bu kadar zorluyoruz? Sen beni sev, ben seni seveyim. Sen e, ama sorular sorulduğu zaman benim beynim yanıyor.
Seviyoruz zaten aşkım.
Bak şu anda kulaklarımdan duman çıkmaya başladı. Gözünü seveyim. Hararet yaptı benim motor ya.
Evet.
Övmek derken işte çok iyi yemek yapar. Çok hamarattır falan. Bunları mı dememi bekliyorsun? Bunlar demek olmaz ya. Hani ben sen bana diyor musun? A, a, işte kocacığım çok güzel araba sürüyorsun falan. Hiç demedin yani. Ben sana niçin kalkıp şey diyeyim ki? Acayip yemek yapıyorsun ya. A, biraz da tuzlu yapmasan. Yani acıyı da fazla kaçırmasan. Arkadaşım basur denen böyle bir şey var ya dünyada. Bunu dikkate almak lazım. Neyse arkadaşlar. Markette alışveriş daha tatlıdır. <laughs> Oraya gidince size marketi anlatmayayım. Market, Walmart, süpermarket ne oluyor? Ne deniyor onun? Sen ne diyorsun Wal- Walmart'a?
Yani süpermarket.
Süpermarket mi oluyor?
Büyük. Büyük.
Büyük, çok büyük, çok büyük süpermarket.
Tabii canım. Her şeyi bulabildiğin büyük bir market.
Her şeyi bulabildiğin, genel olarak da ucuz.
Yani rahatça bulabildiğin. Aynen öyle. Bizim için de o önemli zaten. Ucuz.
Tabii benim için özellikle çok önemli yani. Eşek gibi çalışıp.
At gibi harcamanın lüzumu yok. O yüzden bize ucuz market lazım.
Ha, işte görüyorsun bak, uyumluluğu gördün mü? Eşek gibi çalışıp at gibi harcamak derken eşek gibi ben söyledim, at gibi sen söyledin. Ne kadar manidar bir durum. <laughs> Evet arkadaşlar, Walmart'a geldik. Şimdi hemen size Walmart'ı arkamda göstereyim. Şu gördüğünüz yer Walmart. Şu da benim oğlum. <laughs> Onunla beraber oğlum. Yeah! Hadi bakalım alışverişe gidiyoruz. İçeriği size ufaktan göstereyim. Okey. Bırak bakayım. Hoppa. Yok. Okey, ne alacaksın? Dur bakayım. Okey oğlum. Dur. Evet, şöyle gidelim. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle portakallarımız. Bu arada Noel dedikleri yılbaşı, yılbaşı değil daha doğrusu. Ee, Christmas, Noel aynı şey oluyor. Bu İsa'nın doğum günü yirmi beşinde. Onun için hazırlık yapıyorlar. Ne, çilek mi?
Hoppa. Hmm. Genelde bu alışverişlerde ben pek bir şey yapmam. Hatun alır. Ben takip ederim. <laughs> Gülüyor mu? Oops, sorry. Gülüyor mu? Um, bakery deniyor yani e, unlu mamuller. Ekmektir, pastadır, bu tarz şeyler burada. Ne oldu? Kızmaya başladın galiba. Ha? Yine sebze tarzı olan şeyler bu tarafta arkadaşlar. Hazır e, olmayan yani pişirilmiş etler o tarafta. Yine normal etlerimiz gördüğünüz gibi hemen şu tarafta etler satılıyor. Mesela size bir örneğini göstereyim. Bir fiyat e, kafanızda bir bilgi olsun. Mesela bakalım. Ya bu arada soruyorlar bu e, kıymalar falan helal kesim mi? Hayır, kesinlikle değil. Ama helal kesim olan yerlerde var. Mesela bu ya fiyat açısından söylüyorum. bir pound demiş, on altı ounce şöyle bir şey. Fiyatı, fiyatı yazmışlar mı? Fiyatı nerede? Ha, üç buçuk dolar. Yani ne oluyor? on milyon civarında mı? on, on bir on iki milyon civarında bir şey olmuş oluyor arkadaşlar. Tabii yüzde yüz beef diyor. Beef dediği et yüzde yüz etmiş. Ama söylediğim gibi e, helal kesim değiller. Şu şekilde etler de var. Mesela bak bir, bir fiyat vermiş. Şu. Demiş ki doksan beş pound. Yani bir pound desen yarım kilo diyebiliriz. O da dokuz dolar. Yarım kilo dokuz dolar. Aa, ne yapıyor? on dolar desen yani yaklaşık bir otuz milyon civarında. Aslında çok pahalı değil mi? Yani Amerika'daki hayat pahalılığı. Hani bazen diyorlar ya büyük para kazanıyorsun, işte büyük para kaz-, kazanıyorsun ama büyük para harcıyorsun. Yani ortada kalan asıl önemli olan para. Üzümler. Mesela üzüme bakalım arkadaşlar. Şöyle üzüm. Merak ettim. Gerçi bunlar ağırlığına göre değişiyor. Şöyle demiş ki hemen bakıyoruz. Aa, şurada yazıyor. iki doksan sekiz pound. Yani bir pound'una herhalde iki doksan sekiz istemiş. Bir pound da yarım kilo oluyor. Yarım kilosuna doksan sekiz cent istemiş arkadaşlar. What's up? What do you want? <laughs> Ee, ne oldu hatun?
Bunları bulamadım ya.
Hatunumun en güzel yaptığı şey bakınmak. Acayip bakınır. Bir saattir kafamın etini yiyor. Küçük patlıcan bulamadım. Ben ne yapayım, küçük patlıcan mı yetiştirmeye başlayayım? Allah Allah ya sen ne gülüyorsun birader? Ha? Allah Allah. Mesela demiş şurada tavuk göğsü. Ee, ağırlık olarak beş pound. Ee, pardon bir pound yani yarım kilo. Yarım kilo civarında. O da altı dolarmış. beş doksan dokuz.
Ya da altı dolarmış tavuk göğsü. altı dolar diyor. altı kere üç, on sekiz, yirmi milyon civarında. Yarım kilo et yirmi, yirmi milyon civarında et. Derken tavuk. Tavuk. Tabii bu arada bu gelen ses oğlumun sesi. Çok kızmış. <laughs> Burada da bazı balık çeşitleri var. Böyle olduğuna bakmayın. Genelde fre-, fresh'tir, yani tazedir. Taze balıklardır ama mesela örneğine bakalım. Şu salmon dediği, e, somun balığı yirmi iki dolarmış. yedi elli dört, yedi dolar elli dört sent. yirmi iki, e, pardon, pardon yedi nokta elli dört sent pound'u. Bu toplamında ne kadar, kaç poundmuş bir bakalım ona da. sıfır nokta bir pound üç, iki buçuk pound, iki buçuk pound olduğu için fiyatı normal yedi, on dört, yirmi bir. Evet, yani hemen hemen normal bir fiyatı var. Bu da balık fiyatıydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafet bölgesi de var. Hop. Dönelim. Tabii bu göstereceğim çocuk kıyafetleri için. Hoppa. Çocuk kıyafetleri mesela dokuz doksan dokuz dolarmış. Şu şekilde. on iki dolar. Hı? Hmm. Montlar varmış yirmi dört dolar. Küçük pantolonlar dokuz dolar. Bu bedava. Hatun, o kaç galon?
Bir galon.
bir galon, üç nokta bir galon, üç buçuk litre oluyor. üç buçuk litre, e, üç nokta doksan sent. Yani üç buçuk, dört dolar desek. dört, sekiz, on iki, e, on iki, on iki dolar. Pardon, on iki milyon, on üç milyon civarında üç buçuk litresi oluyor arkadaşlar. Öyle de bir bilgilendirme olsun. Hoppa. Evet, şuradan bakıyoruz. otuz altılısı iki seksen sekiz. Tabii bunlar marka marka değişiyor. Organik olanlar mesela değişiyor. Şurada mesela dört yetmiş beş, yani beş, e, dolar var, on sekizli. Ama bu arada size ufaktan, e, fotoğraf makinesi fiyatlarını da göstereyim. Belli makineler var. Hoppa. Mesela burada demiş Canon'un bir makinesi yüz on dokuz dolar. Canon, e, yüz elli dokuz dolar yine başka bir makinesi. Şöyle bir makine alalım bakalım. Hoppa. Normalde ben bu makinelere hayatta para vermem ama profesyonel kullanmayanlar için bence güzel bir olay. Fiyatlar mesela şurada Nikon'un makinesi D üç, üç bin dört yüz demiş. O da dört yüz doksan dokuz dolar. Şöyle göstereyim.
Onun dışında arkadaşlar bu GoPro reyonu. GoPro'nun mesela şu an benim kullandığım Hero beş dediği üç yüz doksan dokuz dolar. Hero beşin Season küçük kare olanları var. O iki yüz doksan dokuz dolar. Şöyle e, aparatları, malzemeleri. Mesela elde tutulan şöyle demiş on dokuz dolar. E, böyle değişik değişik fiyatlamalar yapmışlar arkadaşlar. E, bateri şeyi yirmi dolar. Yedek bataryası. Şu anda benim kullandığım yedek bateri ve e, bateri şarjı gerçekten çok güzel bir şey. Ben şu anda evde onu kullanıyorum. yirmi, elli dolar da bu. Hoppa, reyonu böyle arkadaşlar. Yine fotoğraf reyonu. Malzemeler, fotoğraf e, malzemeleri satan yerler. Şu anda elimde buna benzer bir şey var. Bu değil tabii ki, belki GoPro için ama ona benzer. Ha, bu arada kaliteli bir şey kullanmıyorum. Onu da belli edeyim. Bunu Amazon'dan aldık. Aa, drone dediği ucuz bir drone burada var. Dronelar Phantom üç. Ee, şu anda herhalde en iyisi bu ama bu standart olanı beş yüz dolar demiş. Şurada beş yüz dolar yazıyor. dört yüz doksan dokuz dolar. Hafıza kartları. Mesela örnek olarak bir hafıza kartı vereyim. iki yüz gigabayt demiş. Ee, speed'i seksen megabayt demiş. Fiyatı yetmiş dokuz dolar arkadaşlar. iki yüz gigabayt büyük bir alan. Evet, C D'ler, filmler. Mesela şöyle yılbaşı geldiği için yılbaşıyla alakalı filmler arkadaşlar. Genelde böyle severler burada. Ben çok <laughs> böyle şeylere önem vermem ama severler. Ha, bu arada televizyonlar, televizyonları göstereyim size. Oradan da bilginiz olsun. En azından kıyaslama şansınız olur. Mesela şurada bir televizyon demiş. altı yüz yetmiş, altı yüz doksan sekizden altı yüz yetmiş sekiz dolara düşürmüşler. Sony'nin altmış inç, e, L E D Smart T V'si varmış. on eighty P S I, e, U S B girişi var. H D M I girişi var ve Wi-Fi özelliği var. Şöyle bir televizyon arkadaşlar. altı yüz yetmiş sekiz dolar. Evet, birçok kişinin şu, bu son dönemlerde moda olan saatler. Şu anda, e, bende olan bir tane Garmin'in saati var ama, e, bir, biraz kullandım. Sonra kullanmayı bıraktık. Smart saatler. Mesela Samsung Gear, e, S iki demiş. Fiyat olarak yazı. Fiyatı evet şurada. S iki dedi iki yüz otuz dokuz dolarmış. Hemen şurada göstereyim. Onun altındaki Fit, e, yüz altmış dokuz dolar. Fitbit, e, wristband demiş yüz kırk dokuz dolar. Mesela Beats'i soranlar vardı. Hemen şuradan Beats'e bakalım. Birkaç çeşidi var. Mesela Beats'in Your Beats demiş doksan dokuz dolar şurada. Onun altında, e, Beats A P demiş yüz yirmi dokuz dolar. Ha, bu arada şunu da be-, belirteyim. Şey, e, fiyatlar yaz-, yazıyorsa fiyatlara aldanmamak gerekiyor. Çünkü burada K D V dahil fiyatları değil. Yani aldıktan sonra kasaya gidip ödeme yaparken K D V'sini de kasada ekliyorlar. Yani genelde state state değişir. E, bildiğim kadarıyla Pennsylvania'da yüzde sekizdir aldıktan sonraki K D V'si arkadaşlar.
Bunlar Google'a ait olan bilgisayarlar, tabletler. Mesela Samsung Tab demiş, A sekiz Ultra Power Saving Mode, Shut Off Notification tarzında falan filan. sekiz inç, yüz on altı gigabayt hafızası varmış. Dışarıdan e, yüz yirmi sekize kadar çıkartabiliyormuşuz. on üç saat dayanıyormuş. Quad-core processor demiş. Ee, ön kamerası iki megapiksel, arka kamerası beş megapiksel ve bir yıl garantisi varmış bu aletin. Peki fiyatı nerede diye sorduğumuz zaman hemen alt tarafta yüz altmış dokuz dolarda fiyatı varmış. Onun gibi tabletler arkadaşlar. Özelliklerini de yazmamışlar. Özellikleri olanları göstermek istiyorum ama mesela örnek fiyat olarak dört yüz doksan dokuz dolara şu özellik H P Notebook demiş, kesmiş sadece. Bir özellik yazmamışlar. Özelliklerini de göstermek isterdim ama. Ha, bu arada ufaktan size PlayStation'ları da göstereyim. Hemen Xbox One. Xbox One dediği, e, Xbox kullanan Türkiye'de pek sanırım kullanımı çok fazla yok. E, fiyatını da yazmamışlar, söyleyeceğim ama yine PlayStation e, dört demiş. Az bunun Pro'su çıktı. Pro yok mu burada? Pro, Pro, Pro. Hemen şöyle şuralara bakalım. Mutlaka olması lazım diye düşünüyorum. Oyunlar. Mesela oyun fiyatlarını gör-, merak edenler olabilir. Mesela şöyle ufaktan gezdireyim. Oyun fiyatlarıyla merak edenlere. Ben yavaştan gezdiriyorum. Ee, sonra durup bakmak isteyenler dondurup bakabilir. elli dokuz dolar, yetmiş dokuz dolar Titanfall diye bir oyun. Ee, fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Call of Duty yirmi dokuz, yirmi dokuz dolar. Fiyatlar bu şekilde. Tabi bunlar bilgilendirme amaçlı. Mesela örnek olarak ne verebilirim size? Örnek olarak mesela PlayStation'ın orijinal joystick'i demiş. Ee, değişik bir tipi var. Nasıl orijinal anlamadım. Ben böyle orijinal ilk kez görüyorum. otuz dokuz dolar. Şöyle bir tip. PlayStation'ın fiyatına bakıyorum da bir türlü PlayStation fiyatını bulamadım. Ha, bulduk. Evet. PlayStation'ın alttaki yazı fiyatı PlayStation dört Pro. En son çıkanı. Fiyatı şurada arkadaşlar. Hoppa. üç yüz doksan dokuz dolar PlayStation dört Pro. Yani en son çıkan. Yine aynı mağaza içerisinde arkadaşlar bisikletler var. Bisikletlerin fiyatlarına bakacak olursak da şöyle bir bisiklet ne derece görebiliyorsunuz bilmiyorum ama fiyatı şurada yüz on dokuz dolar arkadaşlar. Örnekleme mesela yine yüz doksan dokuz dolar dediği bir bisiklet. Ortada bir süspansiyonu var. Ee, biraz daha ince tekerli ve bir bisiklet yüz yirmi dokuz dolar. Yani bunlar tabii örnek olsun diye gösteriyorum. Bir bisiklet alacağım, kesin alacağım da ne zaman bilmiyorum.
Bisiklet için gerekli olan kasklar, çocuk kaskı vesaire. Yine çocuk bisikletleri örnek olarak bak vermek gerekirse şöyle bir bisiklet mesela doksan dokuz dolar. Böyle bir bilgilendirme. Ha, onun dışında bak küçük çocuklar için yarın öbür gün alacağım ama ne zaman alacağım tam belli değil. Mesela iki yüz kırk dokuz dolara bir akülü araba burada. yüz doksan dokuz dolara ayrı bir araba burada. Hep daha yukarıda üç yüz doksan dokuz ve yüz doksan dokuz olmak üzere motosiklet şeklinde akülü araçlar arkadaşlar. Hatta böyle bir akülü aracımız da var. üç yüz doksan sekiz dolar prensesler için. <laughs> Güzelmiş. Aranızda bunu tanıyan var mı? Evet arkadaşlar, aynı mağaza içerisinde e, araç teypleri, araç malzemeleri falan tarzında yerler de var. Burada mesela ufaktan size onlardan da bilgi vermek istiyorum. Mesela Pioneer'ın bir teybi demiş, M V H yirmi dokuz bir B T. Böyle bir model yüz sekiz dolarmış arkadaşlar. Böyle bir mağazada av malzemeleri, onun dışında e, kamp malzemeleri tarzında malzemeler de bulunuyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi oltalar koymuşlar. Hop. Mesela otuz yedi doksan altı. Dediğim gibi kamp malzemeleri var. Onun dışında spor malzemeleri var. Böyle gördüğünüz gibi tenis, tenisle alakalı yine o küçük küçük oyunlar, futbol topları, basket topları vesaire. Genelde bu mağazada aramak istediğiniz, aramak istediğiniz birçok şeyi bulabilirsiniz. Fiyatları da aslında birçok yere göre çok uygundur. Ee, kalitesi aç-, açısından bazı mamuller biraz tartışılabilir. Ama genel olarak, e, orta sınıf ve alt kesim ailelere göre bence birebir bir markettir. Zaten o yüzden, e, Amerika'nın her yerinde bu şekilde tutuluyor arkadaşlar. Bu arada <laughs> sizinle konuşurken hanım <laughs> ileriden geçiyor, beni görüyor, gülüyor. <laughs> Ne yapıyor bu deli? <laughs> Kafayı yedi. Have a great day boss. Evet, işin değişik tarafına geldik. Ne aldık bilmiyorum. Bu sefer ucuz tuttu ama ya. yüz üç dolar. yüz üç dolara göre zamanı hesapladım. Bayağı erken çıkabilmişsin bugün hatun. O nasıl oluyor? Yani
Aradığım bazı şeyler yoktu o yüzden.
aradığım bazı şeyler yoktu.
Kalmamıştı daha doğrusu. Öyle diyebilirim.
Ha. Demek ki artık senin aradıklarını satmıyorlar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bir daha buraya gelmeyelim.
Yok, küçüğüne gidelim. Küçükte daha çok buluyoruz.
Hay gene gidelim yani. Arkadaş, arkadaş.
Gidelim ama.
Ah, Furkan'ın suratına bak. Sinirlendi.
<laughs>
Ama işte sevmiyorum ya. Sevmiyorum kardeşim, kardeşim anlamıyorsun, sevmiyorum. Evet arkadaşlar, e, bu videoda da size nerede alışveriş yapıyoruz, nasıl yapıyoruz tarzında bir video yapmaya çalıştım. Örnek alışveriş yaptığımız yerlerden biri olan Walmart'ı. Buranın çok e, ünlü bir alışveriş mağazasıdır. Orayı göstermeye çalıştım. Ufak tefek işte ne ne kadardır tarzında fiyatları da elimden geldiğince hani kıyaslamanız açısından belli fiyatları da sizlere sundum. Umarım ilginizi çekmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sadece bilgilendirme amaçlıydı bu. Bundan sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ee, videoları like yapıp paylaşmayı unutmayın. Bak oğlum da arkadan kızıyor ona göre.